Mete.
Merhaba.
Arkanızdan Mete diye bağırdığım için kusura bakmayın ama...
Adım Mete zaten. Ayrıca başka türlü bağıranlar da oldu. Bir şey mi vardı?
Çok teşekkür ederim.
Ne için?
İşe geri dönmemi sağladığınız için.
Artık iyice tanıştık. Size bize lüzum yok.
Peki.
Hatalı bir şey yaptığın için atılmadın işten. Jale bana kızdığı için sırf kapris uğruna attırdı seni. Ben de istemeden yol açtığım bir kötülüğe engel olmaya çalıştım, o kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nihal, arkandan kovalayan mı var?
Evet.
Atla hadi atla, hava soğuk. Neyin var senin? Gerçekten biri mi vardı arkanda?
Yok ben ee, geç kaldım da işten kovulurum diye korktum biraz. Tedirgin oldum.
Rahat ol, bir şey olmaz.
Yıllarca sevdim, aşkınla yandım. Yıllarca sevdim, aşkınla yandım. Artık ben aşka inanmıyorum. Artık ben aşka inanmıyorum. Sevdim seveli, çok acı çektim. Terk ederse etsin aldırmıyorum.
Onun için çarpan kalbim tutuşsa, yanarsa yansın ben yanmıyorum. Yıllarca sevdim, aşkınla yandım. Artık ben aşka inanmıyorum. Artık ben aşka inanmıyorum.
Afiyet olsun.
Seviyorum dedin, yalan söyledin.
Hakkı Bey sana selam etti. Naz etmesin artık diyor.
Seviyorum dedin, yalan
Bırak beni.
Başçavuşun eşeği anırmıyor. Burada insanız, laf anlatıyoruz. Cevap ver. Cevap ver.
Sana bırak kolumu dedim.
Cevap ver. Cevap ver.
Çeksene lan elini kızın üzerinden.
Sana ne be?
Tiplere bak ya.
Kim lan bunlar? Kim bunlar?
Mete, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Kim o herifler?
Bilmem.
Seni bir daha rahatsız ederlerse bana haber ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.